Ben hep diyorum, sakalla, sarıkla, misvakla iş bitmiyor. Bunlar zahiren yapılması uygun olan, bir kısmı gereken, sakal hepten vacip, gereken sünnetler. Fakat insanlar sünnet deyince hep böyle misvak kullanmak, sakal bırakmak, sarık sarmak işte gibi, işte namazın sünnetleri falan, haccın sünnetleri, orucun sünnetleri, hep böyle sünnetler zannediyor. Esasen sünnet, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in izlediği yol evvela itikattadır. İşte ehli sünnet vel cemaat oradan geliyor. Burada da kastı zaten sünnete ittiba. Yani hangi sünnet? Onun gibi inanmak meselesidir. Onun için bir insan zaten hadis-i şerifleri inkar ettiği zaman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den gelen hadis-i şerifler Allah'tan ona bildirilen vahiylerdir. Sünneti terk etmek demek, Allah'ın vahyini terk etmek demek. Ehl-i sünnet itikadını bırakan demektir burada. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem inandığı şeylere inanmamak. Mesele buradan geliyor. Bu adam sarık sarsa ne olur? Sakalı üç tutam olsa ne olur? Efendim baston kadar misvak kullansa ne olur? Çünkü adam diyelim Deccal'a inanmıyor. Yecüc Mecüc'ü kabul etmiyor. Mehdi'yi kabul etmiyor. Güneş batıdan doğmayı kabul etmiyor. Vesaire vesaire. Yani adam kabir azabını reddediyor. Mehmet Okuyan mesela. Çok muazzam hadis-i şeriflerle sabit, mütevatir bir konu yani. Bir hadis değil, iki hadis değil ya. Hadi birine zayıf dedin, birine asılsız dedin haşa. Ama bu kadar hadis, bu kadar sahabe bunu uyduramaz ki haşa. Onun için yani sen öğlenin farzı niye 4 rekat o zaman? Kur'an'da yazmıyor. Mütevatir bu zamana kadar böyle gelmiş. Kabir azabı da bu zamana kadar mütevatir gelmiş. Bir kişi yok dememiş ki sen çıkana kadar. Veyahut Abdullah Afganiler, Reşit Rızalar neyse işte 100 sene evvelki en fazla 100 sene geri gider. Reşit Rıza şeyin, reformistlerin, mason Abduhların ekolü yani. Şimdi 1300 senelik burada sahabe, tabi'in, tebe-i tabi'in 1300 senelik. Ondan sonra da Müslümanların cumhuru yine kabir azabını kabul ediyor. Canım, böyle bir iki tane şahs çıkmış. Sen şimdi öğlenin farzı 4 rekat olduğunu ne biliyorsun? Namazın 5 vakit olduğu Kur'an'da 5 yazmıyor. Zekatı 40'ta 1 yazmıyor. Yani her şey hadisle geliyor ve insanların tevatürüyle geliyor bu zamana kadar. Bu kadar insanın yalanda birleşmesi düşünülebilir mi? Hindistan'daki Müslüman da aynı, Pakistan'daki de aynı, Çin'deki de aynı, Yemen'deki de aynı, Fas'taki de aynı, Tunus'taki de aynı, Türkiye'deki aynı, kutuplardaki aynı. Yani namaz 5 vakit yani. Mesela öğlen sünneti 4 rekat diyelim. İlk sünnet 4 rekat, son sünnet 2 rekat. Bunlar değişmiyor. Bunları kabul ediyorsun. Ama altın yüzük haram denince veya işte kadın Saçına saç ekletmesi haram deyince falan. Ne alakası var? Ne alakası var? Bu da aynı hadis-i şeriflerle gelmiş. Bütün ümmet bunları haram kabul etmiş. Bu zamana kadar sen bunu kabir azabını sabit kabul etmiş. Sen bunu inkar edeceksin, reddedeceksin. Bu ne anlama geliyor? Bu sünneti terk. Ama hangi sünneti terk? Bir adam öğlen namazının ilk sünnetini veya son sünnetini, ikindinin ilk sünnetini terk etmekle bir sitem, bir azar işitir. Azap olmaz. Ama bir sitem, bir azar işitir yani. Bu da ağır bir şey tabii. Sitem niye yiyelim? Azar niye işitelim Rabbimizden mahşer günde? Ama mevzu o mudur? Bizim anlattığımız ne? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurduğunu reddediyor adam ya. Ya sen şimdi aynı yoldan geldi bu. Namazın 5 vakit olduğu ne yoldan geldiyse, öğlenin sünneti 4 rekat olduğu ne yoldan geldiyse, aynı tevatürle kabir azabı sabit oldu. Deccal'ın varlığı sabit oldu. Sen daha ne konuşuyorsun? O zaman demek ki sünneti terki umumi manasında düşüneceğiz. Ve sünnet kitabı denince bakıyoruz da yani epey bir hadis okuduk bu sünnet kitabına başlayalım mesela. Hep karşılığında bid'atler ve ehva geliyor. Ehva, nefsin arzuları, yanlış yanlış itikatları. Yani canın istediği gibi keyfine göre inanmak. Ehva. Ondan sonra bid'atler, bid'at reform. Fakat şimdi hep baktık yani mevzu hadis-i şeriflerle ilgili geliyor ve sünnetler bahsinde de konu hep itikada dönüyor. Kaç tane hadis okumuşuk buradan? 58 nolu hadisten biz başlamışız. Yani şu anda 76'ya geldik sıramız yani. 18 kadar hadis okumuşuz. 17 hadis. Şimdi o büleni okuyacağız. İnşallah. Ama buralarda mesela şeyi göremiyoruz. Sabahın sünneti, 2 rekat kılmanın fazileti hadisi geçmiyor bu bapta. Öğlenin sünneti geçmiyor. Misvak sünneti geçmiyor. Çünkü onlar faziletli amellere giriyor. Buradaki sünnetten kastı ne o zaman? Sünneti doğru anlayalım. İtikatta ehli sünnet olmak. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve sahabesi gibi inanmak. Çünkü hadis-i şerifler hep kitab-ı sünnet. Çünkü Kur'an sünnet diyoruz. Kur'an'la sabit olanların iki misli sünnetle sabit olan hüküm var.
Sünnet inkar eden Kur'an'da inkar etmiştir. Hadis-i şerifleri inkar eden Kur'an'da inkar etmiştir. Hadis-i şerifleri delil kabul etmeyen Kur'an'ı da delil kabul etmez. Ve Kur'an'ı da tefsir edemez. Ve Kur'an-ı Kerim'e de mana veremez. Efendim, salatın manasını da anlayamaz. Zekatın manasını da anlayamaz. Din diye bir şey kalmaz. Onun için evvela ehl-i sünnet vel cemaat itikadı tasfiye edeceksin. Gözden geçireceksin. Yoksa helak oldu.